Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta stüdyomuzda hava ambulanslarını konuşacağız. Değerli bir konuğum var. Sağlık Bakanlığı Acil Sağlık Hizmetler Genel Müdürü Doçent Doktor Eray Çınar. Eray Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi önceden genel sağlık hizmetleri çatısı altında idi bu hava ambulansı tarafı ve 2010'larda Sağlık Bakanlığı bu işe başlamışlardı.
Evet.
Olabildiğince de ses getirdi. Yani iyi bir hizmet, başarıyla da gidiyor. Biraz havası var, karası var, denizi var ama biz havayı konuşacağız da siz öncelikle bir toplamını bir değerlendirin, sonra havaya geçelim.
Tabii ki 2010 yılından önce 2008 yılında Temel Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü döneminde öncelikle 2008 yılında helikopter ambulanslarıyla başlamış Sağlık Bakanlığımızın hava ambulans hizmetleri. Ardından 2010 yılında filoya uçak ambulanslar da eklenerekten 2010 yılı itibariyle Temel Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü döneminde hem helikopter ambulans hem de uçak ambulans olarak hizmet vermeye devam etmiş bakanlığımız. Ardından ise teşkilat yapımız değiştikten sonra Genel Müdürlüğümüz kuruluyor. Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak. Biz Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak özellikle hastane öncesi acil sağlık hizmetlerinin vatandaşlarımıza en doğru, en hızlı, en efektif şekilde sunulmasından sorumluyuz ve bu şekilde yürütmüş olduğumuz iş ve işlemleri doğru bir şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Peki ne yapıyoruz Acil Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak? Öncelikle hem kara ambulanslarımız, hem hava ambulanslarımız hem de deniz ambulanslarımız mevcut. Ülke genelinde hem kentsel alanlarda hem de kırsal alanlarda olası acil durumlarda vakaya en hızlı şekilde ulaşabilmek adına yaklaşık 6000 kara ambulansımız, 3000'de 112 acil sağlık hizmetleri istasyonumuzla yaklaşık da 50 bine yakın personelimizle bu hizmeti vermekteyiz.
Şimdi biz önce helikopterle başladık hava ambulans olayına. Hatta daha önceleri özel şirketler yapardı bunu.
Evet.
Sağlık Bakanlığı direkt girmeden önce Sağlık Bakanlığı zaman zaman ihtiyaç duyulduğunda onlardan kiralama yaparlardı. Özel helikopterle beraber uçakları da dönüştürerek kullandıklarını da biliyorum. Gidip çekim yapmıştık yani yıllar önce. Hatırlıyorum ki bahsettiğim 99-2000'ler falan. Öncelikle şunu merak ediyorum. Burada nasıl bir tecrübe elde ettiniz?
Evet.
Hava ambulans, helikopter ve uçak olarak.
Şimdi 2008 yılında helikopter ambulanslarımız hizmete girdiğinden bugüne kadar yaklaşık 38.387 hastaya hizmet vermişiz. Vatandaşımızı Ya olay yerinden hastaneye ya bir hastaneden Toplam yok.
Toplamı mı bu helikopter, uçak?
Sadece helikopter için söylüyorum.
Helikopter, evet. O zaman bu helikopter derken sadece yurt içini anlamalıyız, doğru mu?
38.387. Tabii ki yurt içini. Aynı şekilde aynı zamanda bildiğiniz gibi zamanla yarıştığımız bir durum daha var. Organ nakilleri.
Evet.
Özellikle helikopter ambulanslarımızla da 228 tane organ taşımışız bugüne kadar. 2008 yılından bugüne kadar. Yine 2010 yılında uçak ambulanslarımız hizmete girdikten sonra ise bugüne kadar uçak ambulanslarla bildiğiniz gibi hem yurt içinde hem de yurt dışında hizmet veriyoruz. Yurt dışından özellikle ülkemize vatandaşlarımızın tedavileri için naklini gerçekleştiriyoruz. Yurt içinde toplam 14.870 vatandaşımızı tedavi gereksinimleri nedeniyle taşımışız. 1137 tane vatandaşımızı da yurt dışından ülkemize tedavisi için, tedavisinin tamamlanması için getirmişiz. Toplamda da 16.007 tane vatandaşımıza uçak ambulanslarımızla hizmet vermişiz. Aynı şekilde az önce helikopter ambulansta bahsettiğim gibi organ nakilleri de bizim için önemli. Uçak ambulanslarımızla da bugüne kadar 813 tane organ taşımışız. Özellikle nakil ihtiyacı olan hastalarımız için. Şimdi helikopter ambulanslarımız Türkiye'de şu anda 12 tane ilimizde konuşlu. 12 tane ilimizin bu helikopterlerimizin kapsama alanları tüm Türkiye'yi kapsıyor. Yani açıkta kalan hiçbir alanımız yok. Bir helikopterimiz bir ilde konuşlu ancak menziline giren illere de hizmet veriyor. Bu şekilde tüm Türkiye bu hizmetten kapsama alanına giriyor ve bu hizmetten faydalanıyor.
Kapsamış oluyor.
Olay bildiğiniz gibi bizim 112 acil çağrı merkezleri var. Vakalarla ilgili ihbarlar oraya geldiği zaman ildeki o ilde konuşlu olan helikopterimize bu görevi veriyoruz. Meteorolojik koşullar da tabii ki etkili oluyor burada. Meteorolojik koşullarda müsaade ettiği takdirde olay yerinden helikopterimiz gidip hastamızı, yaralımızı hızlı bir şekilde alaraktan en uygun sağlık tesisine naklini gerçekleştiriyoruz.
Uçakta 3 tane, 3 tane ama sözleşmeli diyorsunuz.
Uçakta durum, evet tabii uçak ambulanslarımız iki ilimizde konuşlu. Bir sedyeli ve dört sedyeli iki tane uçağımız Ankara ilinde konuşlu. İstanbul'da iki sedyeli uçak ambulanslarımız var. Onlarda biraz anlaşmamız farklı. Bir tanesi direkt bize hizmet veriyor. Yani en az 3 uçak ambulansla bu hizmeti veriyoruz. Ancak sözleşme gereği uygun uçak olduğu takdirde aynı anda birden fazla uçakta kaldırabiliyoruz çift sedyeli olarak.
Yani ihtiyaca göre talep edebiliyorsunuz.
Tabii ki ihtiyaca göre uygun uçak olması durumunda hizmet alımıyla yaptığımız için bu işi birden 5'e kadar da artırabiliyoruz.
Buradaki işletme modeli nasıl? Biraz onu hizmet satın alma.
Tamamen hizmet alımı. Evet, yani tıbbi ekip ve uçucu ekip ve uçak bir hizmet alımıyla
Hı hı.
Bakanlığa bu hizmeti sunuyor firma. Biz de onun bedelini ödüyoruz.
Evet.
Ama şu anda özellikle helikopter ambulans için yapmak istediğimiz ve bununla ilgili görüşmelerini de yürüttüğümüz bir süreç var. Onunla ilgili de bilgi vereyim. Bildiğiniz gibi yerli milli helikopterimiz, Gökbey helikopterimiz inşallah yakın zamanda semalarımızda olacak.
Evet.
Onu da biz Gökbey helikopterlerini ambulans helikopter olarak kullanacağız. Yine içindeki tıbbi ekibimiz de Sağlık Bakanlığımızın personellerinden oluşacak. Bu personellerle ilgili bir eğitim modülü oluşturduk. O eğitimi alıyor arkadaşlarımız. İleride bu işi devlet eliyle vermek için çabalayacağız.
Ha, buradan ben onu diyecektim. Başka bir şeye işaret alıyorum.
Evet.
Yani hizmet satın almaktan geçip Sağlık Bakanlığı bünyesinde bunları işletecek bir model kuracaksınız.
Geçip Evet. Evet.
Hava araçlarımızda Gökbey.
Evet.
Kendi ürettiğimiz Türk Havacılık ve Uzay Sanayi AŞ'nin, TUSAŞ'ın.
Yerli milli helikopterimizle, evet.
Bu güzel.
Evet, kendi personellerimize, Sağlık Bakanlığı'nın personelleri, yerli milli helikopterimizle inşallah bu hizmeti Sağlık Bakanlığı olarak vereceğiz.
Evet. Şimdi o zaman şey açısından önemli. Yani şu ana kadar verdiğiniz helikopter ambulans hizmetindeki elde ettiğiniz tecrübe, birikim.
Artık kendimiz
Şimdi buraya aktaracaksınız. Burada nasıl bir birikim elde ettiniz? Çünkü hizmet satın alıyorsunuz ya, içine tıbbi ekibi koyuyorsunuz, uçucu ekibi koyuyorsunuz.
şimdi birçok şey neler bu sistem bize neler kattı? Bir defa hava ambulansıyla taşıdığımız vaka profillerini belirledik.
Öğretiyor, evet.
Yani özellikle mesela yetişkin, yeni doğan ve pediatrik yaş gruplarında özellikle kardiyovasküler sistem rahatsızlığı olan hastaları çok taşıyoruz. Yine travma hastaları, yanık hastaları, özellikle nörolojik rahatsızlıklar çok taşıyoruz. Tabii bunun bir de sevk süreci var. Vakaların hangi vakayı nakledeceğiz, bunun süreçleri var. Bunlarla ilgili bakanlık ve bu koordinasyonu sağlayan komuta ekiplerimiz yeterince tecrübeye sahip oldu. Hatta şimdi bununla ilgili bir eğitim modülü de oluşturduk. Tamamen bu eğitimleri almış kendi personelimizle uygun vakayı, ihtiyacı olan vakayı taşımaya yönelik hem de kendi yerli milli helikopterimize, kendi personellerimize bir yapıya geçmeyi düşünüyoruz. İnşallah yakın zamanda bir yani süre vermeyeyim ama ilerleyen zamanlarda bir aksilik olmazsa niyetimiz bu şekilde.
Yani bir ayrı yapıya gitmeniz çok yerinde olmuş. Biraz daha çeşitlendirin şu verdiğiniz hizmetleri 10 yılda.
İnşallah.
Mesela hangi ülkede, yurt dışından da hizmet getirdiniz ya.
Ülkelere geçmeden önce bir de özellikle vatandaşlarımız programı izlerlerse merak edebilirler. Benim yurt dışında hastam var, nasıl başvurabilirim?
Evet. Ha, ben onu soracaktım. Siz tamam, güzel.
Oradan bir giriş yapıp sonra ülkelere de geçeyim.
Ben tersten soracaktım. Diyecektim ya, yurt dışından vatandaş bazılarını getiriyorsunuz. Bunu neye göre getiriyorsunuz?
Evet. Evet.
Herkes isterse getirir misiniz yani?
Önce yurt dışına anlatayım, sonra yurt dışına geçeyim.
Evet.
Yurt içinde şimdi ilk ihbar ya da alandan uçakla hasta alamayacağımız için daha ziyade bir sağlık tesisimizde tedavisi mümkün olmayan ya da o
Bulunduğu yerde.
sağlık tesisimizin imkanlarını aşan bir hasta olduğu takdirde, başka bir üst merkeze gitmesi gerektiği takdirde hastalarımızı hava nakil talep formuyla bizim komuta merkezlerimize hekimi tarafından talep yapılıyor. Biz de onlarla beraber vakanın tıbbi olarak uygunluğu varsa ve meteorolojik uygunluk da varsa gidip hastamızı sevk edildiği merkezden alıp kabul edildiği merkeze naklini gerçekleştiriyoruz.
Uçak ambulansı yurt içinde daha çok iki sağlık tesisleri arasında kullanıyorsunuz veyahut da organ naklinde kullanıyorsunuz.
Sağlık tesisleri arasında nakilde kullanıyoruz. Evet, özellikle o aciliyet arz eden durumlarda da organ nakli içinde kullanıyoruz.
Peki neden hep yurt dışından hasta getiriyorsunuz da yurt dışına götürdüğünüz oluyor mu?
Yurt dışına götürdüğümüzde oluyor tabii ki.
Onlar haber olmuyor o zaman.
Orada biraz prosedür farklı.
Evet.
Özellikle ülkemizde tedavisi mümkün olmayan, yurt dışında belli merkezlerde tedavisi olan hastalar olabiliyor. Nadir de olsa. Bunlarla ilgili bilim kurulları, komisyonlar, evet ülkemizde tedavisi mümkün değil, dünyada şu merkezde bu hastalığın tedavisi var dendiği takdirde bu hastalarımızı da yurt dışına tedavi için götürüyoruz.
Götürdüğünüz oldu mu?
Oldu, basına yansıdığı da oldu.
Az.
Hatta tedavi sonrası getirdiğimiz de oldu.
Ha, bir ben kaçırmıştım.
Ama asıl yükünü çeken sistemin daha ziyade yurt dışından getirdiğimiz hastalar asıl hedef kitlemiz.
Yurt dışından buraya. Evet.
Peki bunlar hangi hasta grubu, kimleri taşıyoruz, hangi prosedürle taşıyoruz, başvurular nasıl yapılıyor?
Evet.
Şimdi biz özellikle bu başvuruları elçiliklerimiz ve konsolosluklarımız yurt dışındaki ülke temsilciliklerimizden alıyoruz. Vatandaşımızın hastası var, ülkemizde tedavi ettirmek istiyor. Bunlarla ilgili olarak bir, mutlaka Türkiye Cumhuriyeti ülkemize ait bir pasaport. İki, hastanın durumunu anlatan hastanede ki hekimler tarafından doldurulmuş bir epikriz raporu. Ayrıyeten bir de tedavisini gerçekleştiren oradaki hekimin uçakla naklinde sakınca yoktur. Uçak ambulansla naklinde, yani uçabilir raporu da denebilir. Bu üç evrakla ve bir hasta yakını dilekçesiyle elçiliğimize, konsolosluğumuza, yurt dışı temsilciliğimize başvuruyor. Burada da biz tabii ki başvurular çok sayıda oluyor. Biz burada önceliklendirme yapıyoruz. Onları oradan alıp, yurt dışından alıp getirip ülkemizde uygun sağlık tesisinde naklini gerçekleştiriyoruz. Orada da tedavilerini tamamlatıyoruz.
Sağlıyor.
Durum bu şekilde.
En fazla hangi ülkeden Hasta getirdiğiniz o.
Şöyle söyleyeyim, Arabistan'dan, Suudi Arabistan'dan 259 bugüne kadar.
Bu hac umreden dolayı herhalde.
O dönemde özellikle yoğunlaşıyor tabii ki dediğiniz gibi. Yine Kıbrıs'tan 154, Almanya'dan 54, Azerbaycan'dan 46, Rusya'dan 27, Fransa'dan, Kosova'dan 25, Irak'tan 38 tane vaka taşımışız. Bu 2010 yılından bugüne kadar yurt dışından getirdiğimiz hastalardan bazı ülke örnekleri size verdim.
Bu yana. Bu organ naklinde nasıl bir şey var, detay var?
Şimdi organ nakliyle tabii ki ikisinde de yani bazen şöyle oluyor, organ da taşıyabiliyoruz.
Hem uçak hem helikopter.
Aynı zamanda organı çıkaracak ve
Verecek ve alacaklar, evet.
ekip organı çıkaracak, nakledecek ekibi taşıdığımız da oluyor. Hastalar başka şehirlerde oluyor.
Evet.
Ya da bazen nakil edilecek hastayı taşıdığımız da oluyor ekiple beraber. Hani orada biraz daha durum çeşitli. Çünkü organ da taşıyoruz, ekibi de götürüyoruz, nakledecek ve organı çıkaracak ekibi. Aynı zamanda nakil olacak hastayı taşıdığımız durumlar da olabiliyor.
Peki son sorumu da sorayım da şu aklım şeyde kaldı. Gökbey helikopteriyle Sağlık Bakanlığı'nın oluşturacağı hava ambulansı filosu.
Evet. Evet.
Dolayısıyla uçak tarafı için ne düşünüyorsunuz orada?
Şimdi biz burada söyleşimize başladığımız esnada hani bilgi, beceri, tecrübelerimiz, bir yaşanmışlığımız var. Biz onu kendimize tecrübe olarak aldıktan sonra Gökbey'le ilgili bu gelişmelerden sonra biz bunu birleştirelim istedik.
Süper.
Gerekli görüşmeleri de yaptık ve bunu yerli milli imkanlarla, kendi personelimizle, kendi devlet aracımızla ve devlet personelimizle sunmakla ilgili adımları attık. İnşallah da bu neticelenecek. Aynı şekilde yerli milli uçaklarımız çıktığı zaman da muhakkak ki bu hem bakanımız tarafından hem bakanlığımız tarafından mutlaka bununla ilgili adımlar da atılarak tabii ki orada da nihai amacımız o tabii ki.
Değerlendirilecektir diyorsunuz. Eray Bey, katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum size. Hani bu hizmeti en azından burada anlatma, beraber tartışma şansını bize sunduğunuz için.
Rica ederim. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.